Evet.
Yani açıyı yakalayamadığımız için.
Kaç numara kalemimiz var elimizde?
Şu anda 3.
3. 3 numara, 3 milim burada yazıyor.
Evet. Ben de doğru söyledim.
En üst çizgiyi çizdik. İkinci satırına geçtik. Sonra bu sıradakini aynı şekilde takip ediyoruz. Bu kadar.
Ortaya almış yani ortada.
Kalemin açısına göre.
Şimdi şunu ikinci satırı çizeceğiz. Bir tane 3 nit boşluğumuz olacak ya. Şunu şuradaki kısma getirdik. Eşitledik düz olsun diye. Şu ikinci satırda ikinciden şey ikinci
Hayır bak. Kuş yukarı.
bunu da getirdik. Şu boşluk.
Ya tamam olur. Bak öğretmenim. Bak bak.
Tekrar getirdik, şu kısma denk getiriyoruz iki tarafı da.
Şu anda.
Şu sap kısmı, ana gövde, bu da kuyruk.
Ya bitirdiğinizde yerleriniz.
Bu kadar.